Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün market işletiyorum. Marketimizi açalım öncelikle. Marketteki ürünlerim bunlar. Burada çikolata var, çay var. Bunlar zeytinyağı. Burada da portakallarımız ve sütlerimiz var. Müşterilerimiz geliyor. İki kişi geldi. Buyur ablam, sen ne alırsın? Portakal al, çay al. Geldim abim. Bir portakal iki lira para üstü hemen. Buyur ablam, sen ne aldın? Para üstünü verelim. Hoş geldin abim. Hoş geldin. Abim ne alırsın? Abim yağ alıyor. Çay ve yağ almış arkadaş. Hemen kart geçelim. yirmi sekiz nokta elli beş. Geç abim sen. Sıradaki gelsin. yirmi yedi doksan iki. Evet. Sıradaki arkadaşlar. Sıradaki. on iki nokta altmış altı. Devam et. Buyur abim sen. Yirmi dört nokta para üstü almıyoruz. Buyur abim. Kendine iyi bak abim. Görüşürüz. Buyur abim. Ablamız ne alıyor ablamız? Ablamız yağ alıyor. Evet. Bakkala gel bakkala. Hemen geldim abla. Bir sürü şey almış bu. otuz iki nokta yetmiş yedi. Sıradaki gelsin hemen. Hemen ablamıza otuz yedi lira para üstü verelim. Buyur ablam sen devam et. Abimize yirmi iki lira hemen para üstünü verelim. Kendine iyi bak abim. Bir daha bekleriz. üç lira hemen para üstünüzü yani beyefendi. Devam edin lütfen. Tekrar bekleriz. Evet. Gel ablam gel. Bu da bir sürü şey almış. on altı nokta yirmi altı lira para üstü verdik. Sıradaki bir süt kart geçiyor ablamız. dört nokta yirmi iki. Devam et. Sıradaki gelsin. Bu da kart geçiyor. yirmi altı nokta yirmi sekiz.
on altı nokta seksen yedi. Sıradaki gelsin, sıradaki. Sıradaki gelsin. yedi nokta pardon yedi nokta kırk yedi. Devam et abim, üç portakal almış. Hemen kırk üç lira para üstü verelim. Devam et abim. Hoş geldin ablam. Bir sürü şey almış bu da. Pardon, fazla verdik. Devam et ablam. Sıradaki gelsin. Sıradaki üç tane yağ almış evine. Güzel ablamız. yirmi bir nokta kırk dört. Sıradaki gelsin. Bu ablamız kart geçiyor. on dört nokta altmış. Hoş geldiniz beyefendi. Bir yağ almış arkadaşımız. Hemen on dört lira parasını verelim. Sıradaki gelsin. Sıradaki on yedi lira hemen parasını verelim. Hoş geldin abla. on yedi nokta doksan üç lira kart geçiyoruz sana. Evet, sıradaki. Sıradaki hemen çabuk. Oo, ablamız doldurmuş. yirmi bir lira hemen para üstü verelim. Devam et ablam. Sıradaki gelsin. Devam et ablam. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Beğenmeyi unutmayın.